Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Critical Ops oynayacağız. Bıçak çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bıçak çıktı. Oyunu ben silip yeniden yükledim. Bıçak çıktı. Aslında silmedim de hack yaptım. Hack'im şu anda. Göstereceğim size şimdi. Boşuna denemeyin. Siz bunu yapamazsınız. Sonra videonun sonunda ben nasıl yapıldığını göstereceğim. YSN Baran diye biri yayınlamıştı bunu. Ben de o hack'i çözdüm artık, biliyorum. Ve YouTube'a yayınlıyorum bu hack'i. Herkes bilsin ki YouTube'da bu hack'i bulabilirsiniz. Hack. <coughs> Evet, hack'im. Evet arkadaşlar, bıçak çok süper abi ya. Bu arada şaka olduğunu söylemeyin. Göstereceğim şimdi size bıçağı. Hack oldum. İlk oyuna daha yeni başlamıştım. Görev öğreticiyi tamamladım. Sandık şey geldi. Açtım, bıçak çıktı. Abi ya ne şans. Siz de hilesini indirip yapabilirsiniz. Gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Allah. Bir dakika. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bıçak çıktı. Güzel. Gerçekten güzel. Ben şunu istiyorum. Ama bu çıktı. Bu da çok iyi. Şimdi hack'imize geçelim. Ne girsek ya. Dur. Öncelikle ölüm oyunu açalım. Ne olsa. Dur şimdi. Şehir meydan olsun. Girelim, girelim. Arkadaşlar ben girince geliyorum. Evet arkadaşlar, girdik. Şu anda gördüğüm gibi hiçbir şekilde hack değilim. <coughs> Harita gördüğünüz gibi altımda bir şey var. Şuraya giriyoruz. Siz denemeyin, olmaz. Ben başka yerden indirdim oyunu. Slash T S yazalım. Gördüğünüz gibi hackim artık. Allah, görünme. Görünmesene. Ben CT değilim bu arada. T'yim ben. Hı. Allah, bozuldu.
Allah bizi gördü. Allah. Arkadaşlar olmuyor, dur. Ben yapıp geliyorum belki düzeltip. Bazen böyle olabiliyor arkadaşlar. Dur ya. Neyse düzeltmeyeyim, olur belki şimdi. Olmuyor ki bu. Map'te mi bir sıkıntı var? Ne? Neyse. Düzeldi. Evet arkadaşlar düzeldi tamam. Gelin bakalım şimdi. Nerede ki bunlar? Aa. Üstümüzde CT var. Ama abi olmaz ki. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Neden ben server'a geldim, çok güzeldi vallahi olmuştu. Hareketimizi yapalım. Bıçak şov yapıyorum bakın arkadaşlar. Hoppala. Bıçak şov. Allah. Evet. Ya kalksana ya. Ayağa kalkamıyor. Nerede bunlar? Eğilerek gitme daha iyi oluyor. Çünkü çok göremiyorlar. Lan MCP Master ben ne yapayım? Gördüğünüz gibi arkadaşlar aldım ikisini de. AK-47'yi de alalım. Bakın AK-47. Ama şey yapmamışız. Ne güzelmiş o pompalı olan canım. Hadi bakalım. Hop. Po. Allah görünüyoruz. Ah, tamam görünmüyoruz. Ben burada pusacağım.
Ben burada pusacağım. Evet arkadaşlar, pusuyoruz. Allah. Yanlışlıkla ateş ediyorum hep. Aha. Öldü, geliyorlar. Bıçakla alacağım. Nerede? Of, keşke şuraya gelselerdi. Ya siz çok eziksiniz. Bazen bıçaklanmıyor, bak oluyor. Bazen de ban veriyor. Ama ban verince şöyle alttan silip geri açabiliyorsunuz oyunu. Bir şey olmuyor yani. Güvenilir. Allah, ben bildirimleri kapatmayı unutmuştum arkadaşlar. Bir dakika. Devam edelim arkadaşlar. Allah, tek kaldı. Oh ne güzel. Şimdi onlar şuraya gitmiş olabilir. Oha. Nerede bunlar? Eve de gitmiş olabilirler. Neredeler abi? Neredesiniz ya? Nerede lan bunlar? Za. Za.
Evet arkadaşlar. Kaybettik. Aa, kazanmışım ben, teröristim değil mi? Unutmuşum be. Unuttum. Terörist olduğumu. Dur, ben şuradan silah değiştirmek istiyorum. Şunu almak istiyorum. Tıt tıt tıt. Gelin bakalım buraya. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben hack olmayı diğer videoda atarım bu. Normal oyun videosu olsun. Nerede bunlar ya? Bu oyun videosu olacak hacklik. Hack açıp trolleme videosu olacak. Sonra hileyi nasıl yaptığım videosu gelecek. Aha. Dur bir yerde dursunlar. Oha, ne oldu be? Oha. Ne oldu arkadaşlar? Öldüm birden. Bu bana da bazen de oluyordu da. Şimdi ne oldu? Silahım gözükmüyor gördüğünüz gibi. Gel lan sen buraya. Allah. Al işte, olmuyor. Tralalalala tralal. Lan öl. Ölsene lan. Arkadaşlar ölümsüz çıktı adam. Lan bu adam. Nerede bu adamlar ya? İyi. Gelin bakalım. Cam şekil. Evet, buradalar. Gidiyorlar.
Ölmüyor bu, ölümsüz. Aha, ben öldürememişim. Bir dakika arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Nerede bu adamlar? İkinci video da gelecek. Ya niye olmuyor? Ölmüyor. Ölümsüz çıktı adamlar. Arkadaşlar öldü. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadarlık olsun. Ben bu videodan sonra hack nasıl yapılır onu atacağım. O hack nasıl yapılır onu açacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinize Allah aç. Hepinize bye.